Ellere vermem seni kendime, alsam seni sineme, sarsam seni aynam düştü yerlere, karıştı gazellere, tabiatın kurusun bakarım.
Rahat çocuklar. Biz eğlenmeye geldik. Tezkerenize ortak olalım dedik. Buyurun oturun. Biz zeybek oynayanı da oynamasını da severiz. Çalabilir misin?
Emredersiniz komutanım. Sarı zeybek aman şu dağlara yaslanır aman. Yağmur yağar silahların efem ıslanır. Bir gün olur aman deli gönül uslanır aman. Eyvah olsun telli doru efem şah. Eğil bir bak mor cepkenin efem kan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.